Her sektörde olduğu gibi turizm sektöründe de normalleşme süreci bekleniyor. Pandemiden en çok etkilenen sektörler arasında yer alan turizmde 2021 yılında beklentiler aşı uygulaması ve tedavi sürecine bağlı. Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Başkanı Mete Ay yaptığı açıklamada koronavirüs aşısı ve tedavinin ilerleyişinde başarının yakalanmasıyla 2021 turizm sezonunda turistik bölgelerin dolu olacağını vurguladı.
Turizm Geliştirme Ajansı'nın, yani özellikle konaklamacılardan, konaklama sektöründen alınan konaklama vergimiz vardı. Onların tanıtımla ilgili kullanımı ile ilgili çok güzel bir ekip kurulmuş bakanlığımız. Valimiz çağırdı. Geçen hafta Cuma günü Ticaret Odası Başkanımızla beraber biz de Çalış Turizm Tanıtma Derneği olarak Fethiye'deki bütün STK, turizmle uğraşan STK'larla beraber katıldık. Her şey neye bağlı? Her şey aşının doğru dönmesine bağlı. Aşının ve tedavi sürecinin güzel sonuçlanmasına bağlı. Sadece bizde değil, bütün dünyada. İnsanlar önce canlarını garantiye alacaklar ki ondan sonra tatile çıksınlar. Eğer Mayıs'a kadar Mart ve Nisan ayında aşıların geri dönüşleri güzel çıkarsa, güzel devam ederse ve hastalık sayısında azalma olursa, düşünün 2 yıldır, 1,5 yıldır doğru dürüst dışarıya çıkmayan bir Avrupa'yı düşünün, Türkiye'yi düşünün. Turistik yerlerin bu yaz dop dolu olacağını umut ediyorum. Ama her şey tedaviye, aşıya ve Covid'in iyileşimine bağlı.
Mete Ay, Çalış Sahil Bandı Düzenlemesi Projesi kapsamında yüklenici firma tarafından yoğun bir çalışma yürütüldüğünü de belirterek çalışmaların Nisan'ın ortalarında tamamlanacağını düşündüğünü belirtti.
Biraz da şeyin de etkisi var tabii ki. Cumartesi günü çok, cumartesi kötü bir hava geçirdik. Fethiye'de güzel havayı da özledi biraz. Ben geçen kışta bunun farkına varmıştım. Havalar Fethiye'de kötü gittiğinde Fethiye'nin tadına varamıyorsun. Bakın sahildeki insanların hep beraber piknik yapar gibi oturmaları, hatta burada yaşayan İngilizlerin duvar üstündeki içeceklerini içmesi, şu güzelliği paylaşmaları gerçekten denizle de birleşince, doğal güzellikle de birleşince çok güzel bir görüntü.
İleride denize giren de var.
Denize giren de var. Hava çok güzel. Bugün 22, 23, 27'ye kadar çıkacağını söylediler.
Evet.
Tabii Fethiye bölgesinin güzelliği, özelliği bu. Bunu yaşamak lazım. Tabii biz de yaşıyoruz sonuna kadar. Tabii ki sahilde, yolda çok hummalı bir çalışma var. Yüklenici firma gayet güzel gidiyor şu anda. Gerek Aydem'le ilgili olsun, Muski ile ilgili olsun. Aynı zamanda bizlerle de özellikle sivil toplum ve esnafla da ilgili diyalogları gayet güzel. Çünkü sorun ve problemleri birebir paylaşıp birebir önlem ve yardım isteyebiliyoruz. Güzel gidiyorlar. Ben Nisan'ın 15'ine 20'sine kadar bütün projeyi bitireceklerini düşünüyorum. Şu anda gidişat güzel.
Yaklaşık ne kadarlık bir mesafe bu çalışma?
Yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafe. Hemen plaja paralel olan bir üst kısımda. Aynı zamanda duvarı da tekrar yapıyorlar gördüğüm kadarıyla. Beton yapımına Beton dökümüne başlandı geçen haftadan itibaren. Zannediyorum en sonunda ortada birleşecek tabii, betonu döke döke gelecekler. Gördüğünüz gibi kepçeler ve kamyonlar biri gidiyor, biri gibi çıkıyor. Umutla bekliyoruz.
Çalış Turizm ve Tanıtma Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mahmut Çakır ise turizmin verimli olabilmesi adına Mart ve Nisan aylarında bir normalleşme olması lazım dedi.
Bu sistem devam ederse, bu kısıtlama devam ederse ki ben zannetmiyorum, muhakkak ki Mart, Nisan aylarında yavaş yavaş bir gevşeme olması lazım. Çünkü yani biteriz demek istemiyorum Mete Başkan ama biteriz. Tamamen biteriz. O açıdan böyle kontrollü bir şekilde zannederim Mayıs ayında turizme bağlı olan yerleri, oteldi, restorantı, şey gibi yerleri açarlar gibi geliyor bana ama kontrollü bir şekilde olması lazım. Şu anda bizim beklentimiz o Mayıs ayına kadar. Ama burası bitecek. Burası Mete Başkan iki sefer başkanla özellikle konuştu. Hatta şeyi çağırdı, müteahhiti özel olaraktan çağırdı. Dedi ne oluyor dedi. Dedi bitecek mi? İnsanlar burada rahatsız. Tek dertleri bitecek mi bitmeyecek mi konusu.
Tabii sezonu.
Özellikle müteahhit ve yanındaki mühendisler değil mi?
Evet.
Geldiler. Mete başkanım dedi, ayın dedi 15 ya da 20'sinde Nisan dedi. Burası dedi cillop gibi size hazır dediler.
Kesinlikle.